Vay arkadaş. İki haftadır tek kuruş girmedi şu dükkana.
Köşedeki çantacı da devrediyormuş, duydun mu?
Duydum.
Mahmut abi var mı gazetede hayırlı haberler?
Var. Paris Hilton geliyormuş çarşıya.
Atma.
Attım. Sen müsait bir zamanında toplarsın.
Eyvallah.
Allah Allah ya. Paris Hilton, Maris Hilton bizi kurtartmaz. Bak görürsün, böyle giderse kapalı çarşının girişine kocaman bir tabela asacaklar. Kapalı. Biz de kapının önüne koyacaklar, artık mel mel bakarız.
Ya açma şu şom ağzını ya.
Günaydın kapalı çarşının en güzel abileri.
Ağzını topla, sensin güzel.
Neredesin oğlum? Sabahtan beri Garbus Usta seni arıyor.
Nerede olacağım abi? Sabaha kadar ülkeme hizmet ettim. Yani tek başına Turizm Bakanlığı kolay mı? Dün gece de Danimarka ile iyi ilişkiler tesis etti kardeşiniz. Bak şimdi. Bak bak. Dönmark, Dipoa.
İşi gücü karı kız bunun ya.
Ama çok güzel bir kızdı be abi. Böyle doksan, altmış iki buçuk, seksen yedi.
Manyak mısın oğlum sen? Yatağa mezroyla mı giriyorsun, ölçüyorsun böyle?
Sen şimdi bütün bu devletten kadınlarla seviştin ha?
Aa, ayıp ediyorsun abi. Bizde her yol var, yalan yok. Yalan yok. Sadece süsleme var. <laughs>
E burası niye boş?
Abi orası benim içimde büyük yara be. Yani şu memlekete her ülkeden insan geliyor. Brezilya'dan tık yok ya. Evet. Oysa ben biliyorum hani böyle Brezilyalı bir hatunla böyle hani... Anladın mı? Tanıştığım gün durulacağım ve evimin kocası olacağım diyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba. Gel.
Aleykümselam. Buyur usta.